Yemekteyiz, Öğrenci Evi. Programımızın bu bölümünde yarışmacılarımız yaratıcılıkta sınır tanımayan öğrenciler. İlk yarışmacımız ENVER ENGİN KARALAR. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyor. Devamlı ikamet ettiği bir yer olmayan Engin Bey, kira parası vermemek için farklı zamanlarda, farklı yerlerde arkadaşlarında kalıyor. <laughs> Tam bir ölücü olan Engin Bey'i tramvay istasyonlarında, otobüs duraklarında ve vapur iskelelerinde görmemiz mümkün.
Hayatı spontane yaşıyorum. Bir gün bir yerdeyim, öteki gün başka bir yerde. Gezmeyi seviyorum. Arkadaşlarımla olmayı seviyorum. Sağ olsunlar, onlar da beni seviyorlar.
İnsan ilişkileri çok güçlü olan Engin Bey, en çok kuzeniyle zaman geçirmeyi seviyor.
Oy kuzencim, özlemişim. Oh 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 oh.
Ya dursana bir dakika ya. Sende bir hastalık mı oluştu? Daha dün buradaydın. Niye beni bu kadar çabuk özlüyorsun?
Bana aylar gibi geldi be kuzen.
E doğru, çünkü aylardır buradasın.
Kuzencim ya, ben çok açım. Yiyecek bir şey var mı?
Hakikaten acıktın mı?
Evet.
Kaynanan seviyormuş ha. Ne var biliyor musun beni de?
Ne var?
Elimin körüyle zıkkımın kökü. Hangisini yersin?
Ha, sen onları sonra yersin. Kardeşine bir pizza söyle de yiyelim hadi.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver yüce ya Rabbim.
Kuzencim ya, çok çok güzelmiş. Yeni mi aldın?
Ya bırak şu tişört ayaklarını ya. Hakikaten güzel mi lan? Ha?
Hı? Versene biraz takılayım.
Hiç de vermeyeceğim.
Kıyafet seçimine çok dikkat eden Engin Bey, bu ihtiyacını genelde arkadaşlarından karşılıyor. Sevdiklerinden çeşitli şeyleri hatıra kisvesi altında hacılayan, yani çarpan Engin Bey bu konuda tam bir profesyonel. İnternette de vakit geçirmekten hoşlanan Engin Bey'in en büyük eğlencesi ise arkadaşlarının oynadığı oyunları izlemek. Tabii yancı olarak.
Engin Bey yemekten gerçekten çok iyi anlar.
Ama yemekten.
Eve gelir, direkt dolaba dalar.
Ne bulursa yer. Ne bulursa yer.
Her şeyi siler süpürür.
Ve ardından bomboş bir dolap bırakır.
Muazzam bir mide, muazzam.
İştahlı çocuk.
Yemek ihtiyacını fast foodlardan, arkadaşlarından ve düğün yemeklerinden karşılayan Engin Bey oldukça otlakçı, şey yani iddialı.
Aslında benim bir arkadaşım katılacaktı yarışmaya. Formu gördüm, ilgimi çekti. Dedim kanka bırak ben katılayım. Canın sıkılır senin orada. Çünkü birçok eve gidip yemek yemek ve eğlenmek tam bana göreydi. Neyse kankam da sağ olsun beni kırmadı. Artık yarışmayı kazanırsam ona da bir yemek ısmarlarım. Kuzen ayıp oluyor ama ya.
Niyemiş o?
Hava çok güzel. Sen dışarı çıkmayacak mısın?
He, ben dışarı çıkayım evde sana kalsın değil mi? Yemezler.
Ya kuzen ya misafirler. Ben misafirim gelecekti. Evim olarak burayı biliyor.
Ha, bir de evin olarak burayı biliyorlar. Ya Engin'cim seni bir konuda aydınlatabilir miyim? Yani ne olursan ol gel cümlesini ben söylemedim. Mevlana söyledi. Hem istemiyorum kardeşim ya. Sonra sokuyorsun bütün o denyoları. Oo evim alt üst ediyorsun. Ondan sonra da her şey bana kalıyor. İstemiyorum. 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 Heh.
Kız gelecek be kuzen.
Kız mı? Yani. Hadi. Abi ne diyordu? E kaç kişi geliyorlar? Beş. Oha bir düzine. Bir kişi mi? E, e, oğlum hiç arkadaş falan yok mu ya? Hiç yok. E, ya, sosyalın biri mi ki o zaman? E, var ya sen de hep kendine Müslümansın ha.
Olur mu be kuzenciğim? Senin işini halledebilmem için önce kendi işimi halletmem gerekiyor. Vallahi kendim için bir şey istiyorsam namerdim ya. Her şey senin için.
Harbiden mi diyorsun?
Harbi tabii. Sen kardeşini tanıyamadın mı hala?
Sorun orada işte, çok iyi tanıyorum.
Sen kardeşine bu sefer güven.
Kuzeninin müşkül durumundan yararlanıp onu evden gönderen Engin Bey, akşamki yemek için alışveriş yapmak üzere hızlıca hazırlanıyor. Tişört de çok yakışmış Engin Bey.
E kapıyı kapatmayacak mısınız? Umarım anahtarı da almışsınızdır. Bakalım Engin Bey'in menüsünde ne varmış? O eşsiz tadını ütüde yavaş yavaş pişmesine borçlu olan domates çorbası. Lezzetini sadeliğinden alan öğrenci evlerinin milli yemeği makarna. Ve tatlı olarak da hiçbir öğrencinin hayır diyemeyeceği Nutella.
Domates çorbası bana İtalya günlerimi hatırlattı. Orada Toskana'daki bağ evimizde dalından fresh domates koparırdık. Ondan sonra bizim aşçımız Carlo vardı. Ona verirdik o domatesleri. Ondan bize çok güzel çorba yapardı. Bellissimo hesabı. Sade makarna denmiş. Bundan kasıt böyle düz, janjanlı olmayan makarnaysa ona spagetti derler. Yani neden böyle sade makarna diye kasmış anlayamadım yani. Nutella, bizim Carlo Nutella'yı da çok iyi yapardı. Bu arkadaş da iyi yaparsa top class olur yani.
İkinci yarışmacımız Ömer Varış. Koç Üniversitesi'nde okuyan Ömer Bey, Arnavutköy sırtlarında mütevazı bir villada hayatını sürdürüyor. Ömer Bey'i sık sık Bağdat Caddesi'nde, Nişantaşı'nda ve Bebek'te görmemiz mümkün.
Selam, ben Ömer. İzmirliyim. Yani yarışmaya İzmir'den katılıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim hesabı falan. Hayattan zevk almasını acayip seviyorum. Zaten neden geliyoruz ki şu dünyaya? Yani sevdiklerimizle beraber yaşayabilmek için, her türlü zevki, her türlü tadı yaşayabilmek için geliyoruz. O yüzden bence bu konuda zincirlerimizi kırabilmeliyiz diye düşünüyorum. Tarkan ne demiş? Kır zincirlerini, gel aşka dönelim yeniden.
Boş zamanlarını elit sporlarla değerlendiren Ömer Bey, yatıyla açık denizlere açılmayı çok seviyor. Ömer Bey'in en büyük tutkusuysa yavrusuyla dolaşmak.
Bu yavru benim her şeyim. Ben bunu canımdan çok seviyorum yani. Önce annemi, babamı, ondan sonra bunu seviyorum. Zaten bunu araba demeye de bin şahit ister yani. Bu daha çok böyle bir canavar gibi, uçak gibi bir şey falan yani. Geçen gün bununla bir bastım abi. Beş buçuk saatte abartısız Marmaris'e gittim geldim.
Ha, iyi yaptın. Bu ne be abi, ne biçim araba kullanıyorsun ya?
Baba sen ne ayaksın ya? Senin ne işin var benim yavrumun içinde ya?
Abi adam biraz yavaş gider be abi, içim dışıma çıktı. Ne biçim kullanıyorsun sen bu arabayı?
Sen nereden çıktın ya böyle?
Abi bagajda harika bir araba.
Ne işin var baba senin benim yavrum?
Tebrik ediyorum, harika bir araba. Kendi kendine konuşuyordum, bir dedim takılayım ne yapıyor bu diye. Bakayım şunun içine.
Allah Allah, baba fazla benim yavruma öyle bakma ya. Bu benim canım ciğerim ya.
Aa, çok güzelmiş. Bir şey yapmayacağız be abi. İnsanlık öldü mü ya? Bu insan... Sen ne yapıyorsun burada kendi kendine?
E ben kendi kendime konuşmuyorum. Ben bir yarışmaya katılıyorum. Onun tanıtımını yapıyorum ya.
Aa, çok güzel ha. Görüşürüz kardeşim. Tebrik ederim seni. Harika bir insan. Çok tebrik. Çok güzel.
Allah Allah, ne cins adam ya.
Aynada kendinin Facebook profil fotoğrafını çekmekten büyük haz alan Ömer Bey, aynı zamanda oldukça paylaşımcı bir kişilik.
Biz şimdi üç ay önce Anjelique'le tanıştık. Kendisi inanılmaz bir adam. Bir kere böyle hediyeler, böyle partiler, böyle kaçamak şeyler falan, jestler, çok romantik bir adam, çok tatlı bir adam. İnanılmaz bir aurası var yani, böyle o attraction alanına, böyle attraction çekimi alanına girdiğinizde çıkamıyorsunuz zaten kesinlikle bir kere. Ve ondan sonra damak zevkine hiç girmiyorum ki bizim böyle soyumuz Osmanlı'ya dayanıyor falan ve babam beni çok böyle, böyle geliştirmiş bu konuda ama onu tanıdıktan sonra bütün her şey değişiyor. Çünkü çok international bir insan, yani international yani I mean. Ondan sonra böyle İtalya olsun, Fransa olsun, Uzak Doğu olsun, Orta Doğu olsun, Antarktika olsun, bilmem ne olsun. Hepsinde böyle inanılmaz böyle bir bilgisi hakim yani. Hatta böyle bir kere Venedik'te falan böyle bana böyle spagetti getirmişti, böyle domates soslu falan, böyle küçük pizza şarap falan, çok iyiydi, çok inanılmaz tatlıydı yani. Ben kendisinin çok yani çok iyi bir gurme olduğunu düşünüyorum. Hatta Türk böyle to ya bırak Türk yemekleri, aa, hayır böyle yani dünyada en iyi on gurme arasında olduğunu falan düşünüyorum.
Ben bu yarışmaya katılmayı ölmeden önce yapılması gereken yüz bir şeyden biri olarak görüyorum. Bence bizim ülkemiz için bazı responsibility'lerimiz var. Zaten ülkemizi bölmek isteyenler var. Yani bu yarışmayı halkla entegre olmak için çok iyi bir fırsat olarak görüyorum. Ee, Yani bence fakirlerle de oturup konuşabileceğimiz şeyler var diye düşünüyorum.
Alışveriş için tarafımızdan verilen parayı yaptığı yanlış yatırımlar sonucu kaybeden Engin Bey, kredi kartlarında limit, banka kartlarında bakiye sorunu yaşadığından zincir marketlerden içeri giremiyor ve son çare olarak Karagün dostu mahalle bakkalının yolunu tutuyor. Akşamki menüsünü bir an önce hazırlayabilmek için zamana karşı yarışan Engin Bey, makarnanın en çabuk pişenini, çorbanın en kısık ateşte kıvam tutanını seçtikten sonra <laughs> günün sürprizlerini poşete dolduruyor. Ödemede kuzeninin nüfuzunu kullanan Engin Bey, bu işten de alnının akıyla çıkıyor. Hoş geldiniz Engin Bey. Günün sürprizlerini itinayla buzdolabına yerleştirmekle hazırlıklara başlayan Engin Bey, alternatif bir pişirme yöntemi kullanacağa benziyor. Maşallah, maşallah! Hazırlanışıyla da gerçekten çok yaratıcı oldu çorbanız. Engin Bey'in başlangıç yemeği. O eşsiz tadını ütüde yavaş yavaş pişmesine borçlu olan domates çorbası.
Gıybet olmasın. Hakkında konuşmak istemem gerçi ama Engin kardeşin menüye domates çorbasıyla başlaması Allah affetsin ben de derin şüpheler uyandırdı. Nasip. Hayırlısı neyse o olsun.
Üçüncü yarışmacımız Alp Özkardeş. Marmara Üniversitesi'nde okuyan Alp Bey, Üsküdar'da bir ışık evinde ikamet etmekte. Kendisini cami çevrelerinde, <laughs> fiskiye kenarlarında ve gül bahçelerinde görmemiz mümkün.
Yüce Rabbime hamdü senalar olsun ki bana bu yarışmaya katılmayı nasip etti. Celle Celaluhu'nun izniyle inşallah ışık evlerini en iyi şekilde tanıtacağıma inanıyorum. Neymiş o zaman çocuklar? İdris pen. İdris'in kalemi. Ahmet's book, Ahmet'in kitabı.
Abi ben şurayı anlamadım.
Bak Şakir. İdris, İ, İ, Şeref kalem.
Şakirtler, size bir sürprizim var.
Hayırdır Alp Bey, burayı halı saha mı sandınız?
Halı sahada bir kameraman kardeş. Halı sağ. Hmm. Fani dünya.
Alp abi evimizin nurudur. Çok da geniş bir yemek kültürü vardır maşallah. Evet, sabah kahvaltılarında e, patatesli yumurta yapar. Onu biz bütün abiler böyle üzerinize afiyet parmaklarımızı yeriz. E, ayrıca bizim yemeklerimizin incisi olan maklubeyi de bir güzel yapar, bir güzel yapar ki yani onu yediğiniz vakit böyle bir huzurla, bir afiyetle dolarsınız. Ama işte Alp abi o maklubenin gizli tarifini bana vermiyor.
Tam bir hayvansever olan Alp Bey, muhtelif yerlerde güvercinlere yem atarken görülebilir.
Sonra bugün o kızı tekrar okulda gördüm. Allah sahibine bağışlasın.
Kimi Alp Bey? Alp Bey meşhur maklubesini ekibimizle paylaşmayı da ihmal etmedi. Teşekkür ederiz Alp Bey.
Oh. Hay aksi şeytan. Şeref. Niyetim birinci gelerek bu ödülü kazanmak. Aldığım bu parayla da inşallah Valide Hanım'la Peder Bey'i hacca göndermek istiyorum. E, kazanamasam da olsun. Yüce Mevlam böyle istiyorsa muhakkak vardır bir bildiği.
Ne yapıyorsunuz Alp Bey?
Kameraman kardeş, o kamerayı kapatsak cemaatçi abiler kızıyor da.
Yemek hazırlıklarına hızla devam eden Engin Bey, gördüğümüz kadarıyla <laughs> kendini de düşünüyor. Anlaşılan domates çorbanızın sırrı içindeki nikotin, he? Ve günün ana yemeği için yine ilginç bir yöntem deneyecek. Engin Bey'in ana yemeği, lezzetini sadeliğinden alan öğrenci evlerinin milli yemeği makarna.
Makarnadan bıktım, anlıyor musun?
Dördüncü yarışmacımız Utku Tavalı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okuyan Utku Bey, Cihangir'de bir evde ve genelde de çadırında kalıyor. Utku Bey'i Taksim'de gitar çalarken, dağda, çayırda ve bayırda öylece takılırken, yollarda otostop çekerken görebilirsiniz. Utku Bey! Evet Utku Bey, bu tarafa bakın. Evet evet işte hadi konuşsanıza. <laughs> İlahi Utku Bey, hadi. Utku Bey konuşmak istemiyor. Bitleriyle meşgul galiba. <laughs> Çizim yapmaktan büyük keyif alan Utku Bey'in vazgeçilmezi ise arkadaşları. Nereye Utku Bey? Ne o? Yangın mı var?
Yangın aslında bizim içimizde, biliyor musun? Biz sadece onu söndürmeye çalışıyoruz dostum.
Utku Bey boş zamanlarındaysa arkadaşlarıyla e, duruyor.
Yemek, yemek iyi yapar ya adamım.
Ha Utku işte da. Göründüğü gibi bir adam. İyi çocuk. Ya şimdi iki saat buraya oturduk Utku'yu mu konuşacağız? Başka bir şey konuşsak olmuyor mu? İlla da Utku mu yani?
Tam bir doğa tutkunu olan Utku Bey, aile büyüklerine <laughs> duygusal ziyaretlerde bulunmayı da unutmuyor.
Ah, siz bunun çocukluğunu bilmezsiniz. Yan komşunun bir kızı vardı. Adı Nevin. Sen kandır kızı evcilik oynayacağım diye götür kömürlüğe. <laughs> Sus bakayım. Halalara karışılmaz. <laughs>
Bitki çayı yapmayı, hayvanlarla iç içe olmayı, <laughs> kısacası tabiat ananın kendine sunduğu nimetleri sonuna kadar kullanmayı iyi biliyor.
Rastgele Utku Bey!
Şimdi bizim moruklar parayı kazanınca Kelebekler Vadisi'ne götür, orada bir hafta falan takılalım diyorlar. Ama benim kafamda dededen kalan bir arazi var, tarla. Oraya bir şeyler ekip değerlendirmek var.
Oldu mu ama şimdi Engin Bey, diğerleri bunu görse ne diyecek? Zamanı gittikçe azalan Engin Bey çorbasını ütüden alıyor, makarnasını da kettle'dan süzgece boşaltıyor. Misafirlerinin kendilerini evlerinde gibi hissetmesi için <laughs> her türlü ayrıntıyı düşünüyor Engin Bey. Engin Bey'in menüdeki tatlısı, hiçbir öğrencinin hayır diyemeyeceği lezzet, Nutella.
Hmm, tatlı olarak Nutella. Nutella, çikolata ve fındık karışımından yapılan ezmenin markası. İtalyan çikolata firması Ferrero Spa tarafından üretilmektedir. yüz gramında beş yüz kırk kalori bulunur. İçindeki fındık memleketimizden gider. E fındığı da anlatmaya gerek yok.
Ve son yarışmacımız Egemen Şahin. İstanbul Üniversitesi'nde okuyan Egemen Bey, Kadıköy'de bir evde kalıyor. Kendisini tiyatro önlerinde, sanat galerilerinde ve okul kantininde estetik gözlemler yaparken görebilirsiniz.
Bu yarışmada yer aldığım için çok mutluyum. Çünkü burada sekiz yüz bini dört yıllık, bir milyon üç yüz bini iki yıllık, bir milyon dört yüz bini de açık öğretim olmak üzere toplamda yaklaşık üç buçuk milyon öğrenciyi temsil etme şansı buluyorum. Bu yüzden de kendimi seçilmiş kişi gibi hissediyorum.
Egemen Bey'in en büyük tutkularından birisi fotoğraf çekmek. Tabii sanatsal fotoğraflar. Facebook'u Egemen Bey de ihmal etmiyor anlaşılan. Sanatın her dalından anlayan Egemen Bey, oyunculukta da oldukça iddialı.
Marta! Marta beni bırakma! Marta! Üşüyorum! Marta!
Nasıl hocam, etkileyebildim mi?
Çok etkiledim. Ama sakın başkalarını etkilemeye çalışma.
Kitap okumaktan büyük zevk alan Egemen Bey, öğrendiklerini arkadaşlarıyla paylaşmaktan da geri kalmıyor.
Bu sanat sanat için midir yoksa sanat toplum için midir tartışması. Dünyanın yüzde altmış bor rezervi Türkiye'de ya. Rijkaard'ın e, Galatasaray'a gelmesi arkadaşlar bence, yani Barcelona'da tutunamadı, tamam mı? Barcelona'da tutunamadı.
Daldan dala, daldan dala Egemen Bey.
Dört tane öğrenci sınava geç kalmış, tamam mı? Böyle ya ne fırlama hocalar var var ya. Ama hoca demiş ki durun demiş, öyle yan yana oturmak yok. Sınav kağıtları bir görüyor, bir bakıyorlar hangi lastik patladı. Aldınız mı? Ben yemeğe gideceğim de siz geliyor musunuz?
Yok, programımız var
Vallahi. İyi o zaman görüşürüz.
Egemen yemek konusunda iyi diyebilirim. Peyniri çok düzgün keser. Ekmek alınacağı zaman hızlıca gider gelir.
Yarışmayı kazandığım takdirde yıllardır üzerinde çalıştığım ve ülke kültürüne büyük katkılar sağlayacağını düşündüğüm iki projemi gerçekleştireceğim. İlk projem, ülkemizin giderek yok olmaya yüz tutmuş zanaatlerinden biri olan overlockçuluğu çekeceğim belgesel sayesinde gençliğe tanıtmak. İkincisi de çok sevdiğim asil hayvanlar olan kaplumbağalarla ilgili bir kısa film çekmek.
Bu arada Engin Bey masayı donatmış bile. Ee, öğrenci evi de olsa sofra çiçeksiz olmaz. Aferin Engin Bey. Şimdi ikinci C D'yi takın. Şaka şaka, devam edecek.